Arkadaşlar kanalımda KaanStyle Komik Anlar yapmıştım. Ee, şimdi ikinci bölümü e, yapacağım. Hadi başlayalım.
Geldi.
Ben gökteki ses.
Ben de yerdeki ses.
Ya ya.
Emin misin Efe? Kabul edecek misin?
Emin değilim Efe'yim.
Ne kadar komik ya. Ne var?
Olta.
Evet şimdi sazan tutacağım. Bak seni tuttum.
Olta geldi.
Ne zombiler gerçek, ne zombi virüsü gerçek. Bunlar yalan evladım, yalan yalan. İnanma bunlara.
Ece, ece, ece.
İftara çok az kaldı. Tam beş dakika kaldı, yaşasın. Hop.
Karısının bir tanesi. Çat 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 çat.
Evet arkadaşlar, evet hop.
Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat.
Burada herhalde. Abi dur bir dakika. Vurma. Vurma! Vurmasana!
Tamam hadi kır kır kır. Tamam tamam.
Heh, tamam çık. Ya! Bak kıramıyorum, kıramıyorum, kıramıyorum.
Nereye geliyorsun lan? He? Eşşoğlu eşek.
Bak, rahat bırak beni, rahat bırak
Eşşoğlu eşek.
Ya! Ya! Ya!
Cımbız bir elimde ayna, umurumda mı ki bu dünya?
Kır onu.
Bakayım.
Tamam ben de kendi hediyemi açıyorum.
<laughs> Efe abişe ben akvaryum aldım abi çünkü kendi dünya sonrası artık orada yaşayacaksın Efe abiş.
Eşek sıpası.
Bak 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 vurma. Sen de bana vurmamış.
Tamam şimdi arkadaşlar Efe'nin hediyesini açıyoruz. Hop.
Abi sen önce.
Tamam şimdi arkadaşlar Efe'nin hediyesini açıyoruz. Hop.
Abi sen aldım abi çünkü kendi.
Tamam şimdi arkadaşlar Efe'nin hediyesini açıyoruz. Hop.
Abi sen önce benim hediyem.
Senin hediye. Ya İlayda çıkar şu kafandakini, bu ne ya? Aa, tek yedim. Şuna bak, tek yedim lan.
Harbiden kör oldum.
Ya abini öldürürsen tabii kör olursun. Eşek sıpası ya. Ne oluyor lan? Efe maymuna dönüştü galiba. U a u a.